Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Dorion'dayız, Rise Online'dayız. E, Rise Online'da ortalama bir hafta önce falan duyurulmuştu yönetim tarafından. İlk oyunun iki üç gününde yaşanan kopmalardan kaynaklı oyunun official açılışının ilk iki üç günündeki sorunlardan dolayı telafi ödülleri verecek diye e, duyuruluyor, duyurulmuştu. Hani telafi ödülleri vereceğini söylemişti oyun yönetimi. E, bunu bilmeyenler varsa, halen haber olmayanlar varsa bugün verildi arkadaşlar telafi ödülleri. Şimdi premiumlarınıza bakarsanız zaten şuradan otomatik olarak anlarsınız. E, premium normalde on beş Nisan'da official açıldığı için e, önümüzdeki ay yani on beş sıfır beşte bitmesi gerekirken yirmi iki sıfır beşe otomatik olarak bir hafta premiumlara eklenmiş arkadaşlar ve premiumlu premiumsuz herkese telafi ödülleri verilmiş. Telafi ödüllerini almak için ne yapıyorsunuz? Şuradan mağazaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mağazayı açalım. Bu arada biraz kasıntı yaşayabiliriz. Mağazayı açtık. E, mağazayı açtığımız zaman ben bir tanesini aldım üstüme gündüz X kasarken kullanayım diye. Bakın çantanızda sekiz tane, sizde dokuz tane görünecektir. E, item var. Buraya tıklıyorsunuz çantanıza üst taraftan. Burada beş yüz x, e, hatta hepsini alayım dur şöyle seçili olan hepsini gönder diyelim. Bunların hepsi birer haftalık olarak e, mattalar olsun, e, pelerin olsun, yine e, pet ve binek olsun. Bunlar birer hafta süreli arkadaşlar. Bunun haricinde e, altmış levele kadar ve altmıştan sonrası için de yine X arttırıcı S C onarlı olarak ve ek olarak e, beş yüzer tane pot var. Şimdi şuradan gönder diyelim. Bulunduğunuz sunucuya göre hani Dorion birde olduğum için ben şu an mesela biraz yoğunluk olabilir. Burada biraz daha hani geç gelebilir gibi durum olabilir. E, üç Dorion, beş Dorion veya işte Lunaskar üç beş gibi farklı e, boş olan kamplarda, daha az oyuncu olan kamplarda e, yaparsanız bu işlemi sıkıntı olmayacaktır. Envanter dolu gibi görünüyor dedi. Niye dolu muymuş envanterim lan benim? Aha, envanterim dolmuş. Envanterin dolu diyor oğlum. Nerenin manyağısın dedi oyun. Gideyim şu çantayı bir boşaltayım. Şuradan birkaç da pazar göstereceğim soranlar için. Yerimizi açtık. Kalanı da alalım. üç tane daha şunlar. Seçili olanları oyuna gönder diyelim. Şimdi seçili olanları da gönderdik arkadaşlar. Bunlar direkt geliyor. Direkt kullanabilirsiniz. Buradan almazsanız, hani eğer ki kullandığınız bir matta varsa, kullandığınız bir pelerin varsa almazsanız bir dahaki sefere kullanabilirsiniz. Buradan gitmiyor. Çektiğiniz zaman üzerinizden eksiliyor. Yani üzerinizden eksiliyor demiyorum da çektiğiniz zaman buradan gidiyor. Öyle söyleyeyim. Geldi mi? Şuradan bir kapatayım. Evet, üçü de gelmiş. Ben bekliyorum hala gelecek diye. beş yüz elli pot var arkadaşlar. beş yüz kırmızı, beş yüz mavi premium pot var.
Binek var, pet var. Yine on Epic X Post S C var. Bu e, yetmiş levele kadar kullanıyorsunuz bunu. yüzde on artışı var. birden yetmişe kadar, yani bütün level aralığında. Yine e, şu Matta'nın bir diğeri şöyle koyayım. E, şu da daha önce aldığım iki tanesini kullandım. Sabah aldım yani videodan önce. Bu da Rare X P Scroll. Bunu da altmış levele kadar bir ile altmış arası kullandığınızda yüzde yirmi eksi artışı sağlıyor. Yani bu telafi ödülleri o ilk oyunun girişinde kasma, e, işte yaparken, level kasarken D C olan arkadaşlar, oynayamayan arkadaşlar için düşünülerek gönderilmiş. Birer haftalıkta yine, e, şunlar var arkadaşlar. Bitiş tarihleri de altında yazıyor bakın. E, direkt ayın yirmi yedisine kadar görünüyor şu an gelen pet binek. Pet'i bineğe de göstereyim nasıl kullanacağınızı. Pet, e, karakterinizin üstüne inventory'e geldiği zaman arkadaşlar pet ve binek. Şunu sağ tık yapıyorsunuz. Kabul et diyorsunuz. Bu gidiyor. Sonrasında tekrar aynı şekilde kabul et diyorsunuz. Şuradan yanlış yere geldim bir saniye. Hmm, pet ve binekler diyeceğiz karakterden. Şöyle. Buraya geldiğiniz zaman bakın burada açtığımız, yani attığımız buna denk geldiği için bu açıldı. Bunu alıyorsunuz şuradan. Şuraya atıyorsunuz abi. Bu, bu bineğimiz oluyor. Yine şuradan petler kısmına geliyorsunuz. Petlerde de şu gelmiş. Bunu da şuraya atıyorsunuz. Şöyle. Şimdi dokuza bastığımız anda bineğimiz geldi. Kullanıma açık şekilde. Bu da bu şekilde arkadaşlar. İnventörünüzden de attıktan sonra gidiyor. Güzelmiş bu arada. Aslan kaplan mı? <laughs> Değişik bir şey. Yine, e, sıfırdaki de şöyle bir pet. Onu da kutu toplamak için kullanacağız. Çıkardık mı petimizi? Çıktı. Kuçu kuçu. Bu ne lan? Tavşan mı lan? Bu ne bu oğlum? <laughs> Aha gitti ya lan. Şişt, gel buraya gel. Bu da böyle arkadaşlar. Evet, şuradan hemen bir pazara gidelim. Sen peşimizde gez dur abi. Pazar dediğim gibi, e, hani ufak tefek sorunlar devam ediyor ama şu an için çok da, e, sıkıntı değil. İşini görüyor gene herkesin, bir şekilde açıyor pazarı isteyenler. Tıkladığınız zaman burada biraz hani delay olduğu için hemen açılmıyor. Beklemeniz gerekiyor. Rare Weapon Shard düşürmüşler mesela doksan K. Bu arada bunlar ne işe yarıyor? Şimdi bunlar arkadaşlar, e, Rare Armor Shard, Rare Weapon Shard dediği upgrade'de şöyle bir olay var. Upgrade güncellemeyle artı yedi artı sekiz açıldı. Artı altı yedi sınır. E, artı yedi artı sekiz basabiliyorsunuz. Ama nasıl basıyorsunuz? Artı altı olan itemi yediye atacağınızda sizden şundan istiyor. Bunu düşürmek için item parçalıyorsunuz. İtem parçaladığınız zaman bunu elde edebiliyorsunuz. Yani lay lay lom herkes hadi param var ben G B çekeyim pazardan istediğim kadar item alayım basayım olmayacak. O itemi basabilmek için item de parçalayacak ya da bunlardan çekecek. Yani maliyet artacak, masraf artacak, e, emek artacak. Öyle söyleyebiliriz. Yine artısına göre itemler satılmıyor. Artı e, rare itemler dediğimiz itemler artı sekize kadar basılıp satılabiliyor kullanmazsa oyuncu. E, epic dediğimiz şu gördüğünüz item, bunlar artı altıya kadar bastıktan sonra eğer kullanmazsanız artı altı satabiliyorsunuz. yedi olduğunu satılmıyor. Ve yine e, unique item, en üst seviye item burada. Unique itemi de artı beşe bastıktan sonra artı beşten sonra eğer kullanacaksanız artı altıya atabilirsiniz. Artı altı olduğunu satılmıyor. Artı beş kullanmazsanız satılabiliyor. Onu da bilgi vereyim.
E, Hand of Hand Axe of Minotaur şu an Warrior'ların en sağlam silahı diyebilirim. E, on sekiz on dokuz M'den pazarda bolca var, çokça var. E, yine elit e, Gauntlet fiyatları da bunlar. Artı bir iki iki buçuk M'den geçiyor. Prestlerinki biraz daha düşük fiyattan gezebiliyor. Artı altı ya da yirmi M yazmış. E, Prest'inki de bir M'den mesela koymuşlar fiyatını. Pazar piyasasını şöyle bir kısaca göstereyim. Atak Scroll iki buçuk yirmi beşlisi. Yine defans iki buçuk. Bunlar Mage e, yine elit. Bu elitler çitin seviyesi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çitin seviyesinde gezen itemler bunlar. Epic Enchant. Bunlar iki yüz R K'dan ortalama. Bunlar orta seviye. En üst itemin bir altı. Hani e, H P S T R gibi şeyleri basmak için kullanıyorsunuz. Genel olarak bunlar da hani şurada Supply Merchant'ında veya e, S C alacağınız Merchant'ta fiyat olarak dört yüz küsür K bir bakarız şimdi. Dolayısıyla pazardan çekmeniz daha uygun. Blue Wing artı altı demiş. altmış dokuz yetmiş milyona koymuş pazara arkadaşlar. Şu an burada e, fiyatların da yüksekliğini düşünürsek şu an bir hatta açıp da hemen bir canlı canlı göstereyim. Şimdi fiyatın da pahalılığını e, yani şöyle pahalılığını derken itemin değerini şöyle anlayabilirsiniz. Şuradan ben size pencere yakalamamdan göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, şu an Rise Online World Vatan Game'e girdiğiniz zaman Vatan Game'de Rise Online Gold Bar'a girdiğimiz anda e, şu an için siteden Vatan Game'den e, bir Rise Gold Bar almak istiyorsanız arkadaşlar yüz e, pardon bin T L para veriyorsunuz. yüz diyecektim bir an. E, bin T L'yi verdiğiniz zaman da o alacağınız artı altı e, yayı ortalama yedi yüz liraya falan almış oluyorsunuz. Şu an oyunun hani G B'si yüksek olduğu için, oyun içindeki itemler de değerli olduğu için şu an bu tarz itemler e, biraz maliyetli olabilir G B çekip almak için. Ama şöyle bir durum var. Bu oyunda arkadaşlar her itemi her slottan düşürebiliyorsunuz. Yani e, opsiyon çok, gidip bir slottan tek bir yerden item düşmüyor. Dolayısıyla bütün slotlarda item var. Siz de gidip bir slottan başka bir silah düşürüp onu satıp onun yerine alabilirsiniz. Yani şans çok yüksek o konuda. E, ama ben gene hani para karşılığını da merak ediyorum diyenler olursa diye bunu da göstermiş olduk. Yine kendiniz e, Rise Online World G B'yi satacak olursanız Vatan Game'e sizden bir M'i beş liraya alıyor. bir G B'niz varsa e, siteye sattığınızda beş yüz lira arkadaşlar. Böyle de bir pazar durumu, fiyat durumu mevcut. Bunu da şöyle göstermiş olduk. Tekrar oyuna geçelim aşağıya. Videoyu da çok uzatmadan şöyle birkaç item daha göstereceğim size. Ee, burada birçok item dediğim gibi şu an değerli. Mesela şunu açalım, ne satıyormuş?
Golden Earring Dex sekiz. beş yüz K'dan bol bol küpe düşürmüş, takı düşürmüş bu arkadaş. Epic Rune bir buçuk M demiş. Rünlerin muhabbeti var. Şöyle bir durum var. Burada her silah değersiz değil arkadaşlar. Yani misalen söylüyorum. Evet mesela e, şu e, Brutal Impaler diye bir Spear Warrior için bu arkadaşlar. İtemin bonusunu gördünüz mü bilmiyorum ama X bonus ve Gold bonus var. Artı birinde yüzde birer. Yani bu silahı artı altı artı yedi yapıp da sekiz yapabilirseniz hatta bunu eline taktığında Warrior yanına da başka bir tane daha tekel silah aldığı zaman düşünün ki Warrior'un avantajını level kasarken hem eksi hem altın bonusu artıyor. Yani bu tarz itemlerde çok az önceki gördüğümüz Epic Rune muhabbeti de ilerleyen aşamada detaylarını göstereceğiz. İtemlerin üzerine rune basılacak arkadaşlar. Yani bir elinizde silah varsa herkesteki silah aynı olmayacak. Kopyala yapıştır değil. Bir sene önce oyuna başlayan adamla bir sene sonra başlayan adamın iteminde fark olacak. Parayla gelse dahi hani siteden para da gösterdik. E şimdi parayla hani nasıl olmuyordu diyenler olabilir. İşte burada da rün muhabbetleri ortaya girecek. Adam silaha rün bastığı zaman, emek zahmeti uğraştığı zaman o silahın değeri daha fazla olacak ve o silahı herkes bulamayacak arkadaşlar. Bazı silahlar özellikli yani onu bilin. Bir işe yaramaz deyip atmayın her bulduğunuz silahı. Facelifter mıydı? Öyle bir şey vardı. Asas Dagger mesela. O da atağa düşük ama bonusu var basılınca misal. Ee, burada mesela artı beşi yüzde beşer bonus veriyor itemin. Bu şekilde bilginiz olsun. Gradius demiş. Holy Damage Resistance. Silahta resistanslar var. Yine atak bonus var. yüzde üç arkadaşlar. Böyle bir silah. Oyunda çok çeşit itemlerde çok e, farklı farklı türler var. Onu rahatlıkla e, oynarsanız görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Spike yedi demiş. Şöyle genel manada gösterebileceğim birkaç itemi de göstereyim. Tam detaylı bir pazar olarak düşünmeyin. Artı altı bu arada yüzde altı veriyormuş. Artı yedi yaptığında da yüzde yedi olacak anladığımız kadarıyla. Necromancer Staff yirmi sekiz demiş artı yedisine. Bu da bol bol düşüyor Oracle'dan özellikle. Vitality Ring demiş mesela otuz üç milyona, çok güzel. Şu an için piyasada item olmadığını düşünürsek yine bu da çok iyi ama tabii Magic Mage için işe yarar. Warrior'lar için yine güzel bir item. Şimdi H P elliye şöyle düşünebilirsiniz. Lan health bonus elli var, ne olacak zaten S T R sekiz takıyor diyebilirsiniz ama burada elli can çok önemli. Şu an kimsede doğru düzgün can yok. Yine bir özellikli item daha. Belt of Pilgrim diye bir itemmiş arkadaşlar. Takılar bunu açmıştık. Yürü. Golden Bow mu? Hearts girmiş. Ha bak şu da güzel dagger. Dur lan. Yanlış pazar. Ha bir de burada şöyle bir şey var. Pazarda mesela altta itemleri gösterebiliyorsunuz. Heart Skill artı altı doksan dokuz atağı var. Bunun da e, fiyatı altmış altı M yazmış şu an. Magic Power dokuz küpe düşürmüş.
Sweet Shooter altı yirmi beş M demiş. Wooden Rod artı sekiz. Mesela artı sekizler var. Artı sekizler piyasaya düşmüş diye soran arkadaşlar oluyor bazen. Düşen sekizler arkadaşlar dandik item. Yani paper item diyeceğimiz itemler. Hani bir e, şu itemin sekizi yok. Zaten e, kolay kolay basılacak bir item değil ki. Artı dördünün fiyatını görüyorsunuz altmış beş M. Ben bunu enayiliğime doymayıp artı üçten dörde geçerken yaktım. Güzel bir itemdi ve atak bonus against mystic e, diyor. Mythical diyor. Yani ekstradan silahın özelliği var bakın. Zehir hasarının yanı sıra ek özelliği var. Bu tarz e, çok var oyunda silah. Onu da bir kez daha söyleyeyim. Facelifter mesela şu. Yine silahın atağı düşük bir tık ama üzerinde bonus var arkadaşlar. Sweet Shooter burada da varmış. Şuradan şöyle usuldan birkaç pazar daha açayım. Halberd yüz on iki artı altısı. Öbürleri varken o çok bir para edeceğini sanmıyorum ama. Geneli beş altı zaten dagger'larında görüyorsunuz pazarda. Facelifter yine şurada da var. Kaça koymuş bir bakalım. Bu da bir kırk elli M vardır artı beşi. Çok ucuz olacağını sanmıyorum. Ne kadarmış? otuz iki buçuk M fiyat var. Bunun da artı beşinin arkadaşlar. İtem çoğu kişide yok. Yani daha herkes level derdinde. Traveler Pendant demiş. Yine güzel bir takı var. Ne kadar? Uy, yüz seksen M yazmış. Paraya bak. yüz canı var. S T R sekiz şu an Warrior'lar için çok iyi. Yine Rogue için otuz bir M'den Dex yedi, yirmi H P, kırk M P bonusu var. Yine bir Epic Heartseeker artı biri seksen üç ataklı. sekiz buçuk milyon fiyatı var. Alıp da basılabilir mi? Şeytan al da bas <laughs> diyor. Şunu artı altı yapmıştım ben. Şöyle bu neymiş? Wars Giant. Mesela Reaper var. Warrior'un en hani e, Unique'den e, önceki en baba itemi diyebiliriz. Ondan daha piyasada yok doğru düzgün. Wars Kite bile mesela yüz yirmi M'miş şu an. Ama atak bonus mesela bakın Human ve Zombie'ye yüzde sekiz diyor. Yani böyle bir özelliği de var ekstradan. İtemlerde ekstradan dediğim gibi birçoğunda özellik var. Dex yedi yine bir unique. Sweetness Ring demiş. Sweetness Earring demiş. Bir de mesela burada e, tam detayını bilmiyorum şu an ama e, bazı şeylerde set e, bonus var diyerekten e, söylenti var. Duymuştum ama daha evvel deneyemedim. Deneyemedik yani. Misalen şunlar gibi itemler işte Sweetness Ring, Sweetness Belt gibi takım olduğunda e, sanırım ekstradan da bir şeyler çıkabiliyor. Yani onu da tam bilmemekle beraber not ekleyeyim. Pazarda kısaca böyle göstermiş oldum. Genel manada pazar. Daha pazar aşağı doğru gidiyor bu arada. Pazar çok hani e, tek tek hepsini açmayacağım şimdi. Genel her hepsinde aşağı yukarı aynı item var. Yani her pazarı tek tek ondan açmıyorum. Unique Upgrade Scroll burada en değerli S C. Yani burada upgrade için en baba Unique Upgrade Scroll. E, direkt N P C'deki fiyatı iki bin dokuz yüz müydü öyle bir şeydi. Pazarda iki buçuk ortalama. Görevden üç dört tane veriyor altmış altmış bire gelene kadar. Dolayısıyla parasız kalmıyorsunuz. O da bilginiz olsun arkadaşlar. Şu da e, yine paperlar için bir staff artı biri iki buçuk.
Demiş. Bunlar standart sekizler. Aşağı yukarı şöyle gittiğimiz zaman baktığınızda hepsi aynı arkadaşlar. Aynı itemlere dönüyoruz. Pazar durumu da kısaca bu şekilde merak edenler için göstermiş oldum. Switch oturmuş gene. Görüntüsü çok tatlı o itemin. Vixen Bow görmüştüm. Bir tane gördüm. Ondan başka da denk gelmedi. Yine şöyle taşlar var. Narun Stone, işte Narun Dust gibi, Epic'ler gibi. Ee, bunlar e, zaman içerisinde artık lazım olacak materyaller. Yani kırdığın iteme göre düşecek. Mesela şu pazarda Epic Armor Shard diyor. Bu sekiz yüz K. Az önce ucuzdu mesela. Onlar düzdü. Epic item de bundan istediği zaman düşünün ki e, artı yediye geçerken iki tane isteyecekse ekstradan iki M de buna gidecek. üç isteyecekse sekize, dört isteyecekse sekiz denemediğim için bilmiyorum. Bundan ekstradan gidecek. Yani sadece upgrade S C'ye atayım, item alayım, basayım diye bir dünya yok arkadaşlar. Sun Shard o neymiş? Bir de onu göstereyim. Düz bir itemmiş. Bu da altmış altı ataklı otuz M'den. Upgrade bir tık zor burada. Çoğunlukla artı beşten artı altıya yakanlar olduğu için piyasada dört item çok, beş item çok. Hani yedi sekiz item ezik itemler de var ama yüksek itemlerde daha doğru düzgün yok piyasada. Onun da bilgisi olsun arkadaşlar. Şu potları da göstereyim. Premium pot binerli. Açabilirsem pazarı. Belt of Courage yetmiş beş M demiş. Burayı açamadım. Belt of Courage diye bağıran kim lan? Şu muydu? Bu değil sanki. Buna baktık gibi ama biz. Bunda değil. Yani bundaysa da satmış diyeceğim ama sattıysa niye bağırsın? Crushbow iki. Ha şu item göstermeyi de göstereyim. Ondan sonra bitirelim. Mesela üzerinizde bir item var. Şöyle kenara geçeyim. İtem aşağıda şurada nasıl görünüyor arkadaşlar? Elinizde shift tuşuna basıyorsunuz klavyeden ve şu itemi göstereceksiniz ya da şunu hangisi ise. Tıklıyorsunuz buraya, bakın Hunter Bow diye yazdı direkt. Enter'a bastığınız anda item aşağıda görünüyor. Şu an ben bir nebze delayed olduğum için gördüğünüz gibi bakın Ramses Hunter Bow diye. Yani elinizdeki itemi buradan da bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Sürekli e, şu şu item diye bağırmak yerine itemi bilmeyen adam buradan üstüne geldiği anda itemin ne olduğunu görüyor. Dolayısıyla item ne item ne diye sormuyor bilmeyen adam da. Sattığınız itemi direkt bu şekilde gösterebilirsiniz. Klavyeden shift'e basıp sonra itemin üstüne tıklayıp enter'a basıyorsunuz. Zaten altta görürsünüz geldiğini. Genel olarak e, bu arkadaşlar telafi ödüllerini bilmeyen varsa telafi ödüllerini gösterdik. Pazarda kısaca gösterdim. Pazar daha aşağıda var. Aşağıya gitmedim videoyu çok uzatmamak adına. Şurada kum gibi gene. E, Dorion ikide de üçte de pazar kuruyorlar. Yoğun olduğu için bir lag delay olduğu için ikiye üçe de e, kuruluyor. Oralara da bakabilirsiniz. Hani bire giremiyorsanız bilgisayarı kaldırmayanlar da olabilir. Her daim herkesin bilgisayarı burada yoğunluğu çekemeyebiliyor. Şu an için durum bu. Yine merak ettikleriniz olursa videonun altına yorum yazarak sormayı unutmayın. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.